Arkadaşlar, sizlerle beraber.
Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şarkının yarısını devam ettirmece oynayacağız ve en sonunda kardeşimin zarfında şarkıları söyleyeceğiz. Burada bazı şarkıların, bu kalpli zarfta bazı şarkıların yarımı yazıyor. Biz buradan dökeceğiz buraya 6 tane şarkı seçeceğiz ve karşımızdaki kişiye ben okuyacağım kağıtta yazanı, o da devamını getirecek şarkının.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi bu zarfın hepsini 12 tane var.
Kaç tane var abla içinde bir sayar mısın? Ben sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Yani 11 tane var herhalde. Evet, 12 tane. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane var arkadaşlar.
Evet, 12 tane var. Yani ikimiz de 6 tane seçeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi
Ve birbirimize söyleyeceğiz.
ben 1 1 arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar.
Biz kamera arkasında konuştuk.
Eğer bu şarkıları bilemeyen arkadaşlar ceza verecek. Böyle kendini yumruklama, bir yerini sıkma falan. Evet arkadaşlar, ben biri aldım.
Ben de biri aldım.
Birazcık arkadaşlar göster.
Bir aldım.
2 3
2, 3, 3 bu.
4
4,
5
5,
6
6,
7.
7. İlk önce ben başlayacağım.
Evet arkadaşlar,
Ben seni hiç görmüyorum. Şimdi
tam 14 tane kağıt var arkadaşlar.
ben başlıyorum.
Ay. Evet arkadaşlar. Hayır, ben başlayacağım.
Tamam.
Ben başlayacağım. Ben başlamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi birazcık yukarı çıkarabiliriz. Şimdi Melike bunu devam edeceksin. Kaynana aç kulağını, iyi dinle beni. Takı isterim.
Düğün isterim. Villa isterim. Balayı isterim. Eğer bunlar olmazsa söyle olma, unutun beni.
Evet arkadaşlar. Bunu yaptık. Şimdi bu benim okuduğum kağıdı kalpli zarfımızın içine koyuyoruz.
Şimdi Melika.
Evet. Hadi bakalım şimdi sen. Birazcık yüksek sesle konuşalım ki rahat duysunlar.
Evet. Follow me, follow me. Aşk benle burada. Şeker mi şeker.
Tadı var dudaklarında. Follow me, follow me. Aşk nerede burada? Bu kadar arkadaşlar.
Şimdi sıra ablamda.
Şimdi devam. Evet, sıra bende. Şimdi bir tane kağıt önümden aldım ve okuyorum kardeşime. Şöyle içinde şarkıların tamamı da yarımı yazıyor. Burası okuyoruz. Karşıdaki de devam ettiriyor. Affet, affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık
Olmak istedim. Geceyi elimle bölmek istedim.
karanlığı.
Burası sürekli yanlış yapıyorsun.
Ondan bir şey olmaz.
Küçük bir ceza vereceğiz arkadaşlar şimdi kardeşime. O küçük cezada kendine o kadar sert olmayacak, orta bir yumruk. Sert vur birazcık daha. Oo, aha, arka çok mu acıdı?
Oo,
Oo.
tamam.
Çok geçti mi?
Tek sıra. Evet, şimdi sıra bende.
Evet, şimdi kardeşim de arkadaşlar.
Karpuz adam şip şap şop. Burnu uzun lü lü lü.
Saçları rüzgar vu vu vu. Kaşları keman gıy gıy gıy. Karnı davul güm güm güm.
Güm güm.
Bize güler ha ha ha. Karpuz adam gitti vah vah vah. Evet arkadaşlar, ben de devam ettirdim. Bunu da içine koyuyoruz.
Şimdi devam ettiriyor ya.
Sen bir cezanı aldın.
Evet.
Burada da arkadaşlar bir tane kağıdımız var. Burada Açelya ve Melike yazacağız şimdi.
Melike eksi koy.
Açelya,
Açelya'ya artı.
Melike. Bir dakika, bildiğimiz şarkılara göre. Ben şimdi iki şarkı da bildim değil mi?
Hı hı.
Artı artı, sen bir tanesini. Sen bir tanesini bildin, bir tanesini bilemedin. Evet arkadaşlar, kardeşim diyeceğim. Şimdi ben arkadaşlar.
Ben de.
Hayır bende.
Ha. Ama ben de 1, 2, 3, 4. Ben de 1, 2, 3, 4, 5 tane kaldı. Sen de 4 tane, sıra bende.
Tamam. Hayır bende.
Aa, sen de 4 tane var. 3 tane kalacak ama ben de 4 tane kalacak.
Ben de 4 tane var ya, bir tanesi elinde koy. Evet arkadaşlar, belki sonra bana da açabilirim.
Ha, doğru, ben karpuz adam şap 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 dedim.
Evet. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı.
Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak. Kedi geliyor, köpek geliyor, tıp. Kolları bağlaşıp.
Evet arkadaşlar, kardeşim bildi. Şimdi o bana okuyacak bir tane.
Okuyorum.
Burada böyle durumlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Neyse.
Bunları aha, şuraya açacağım ya. Böyle bu da büyük bir kağıt, böyle yazıyor.
Evet, bazıları yarım, bazıları büyük. Hadi oku.
Ben kaybetmeyi sevmem. Seversem alırım bilirsin.
Bir tutam sarı saç için dünyayı yakarım bilirsin.
Dünyayı yıkarım bilirsin. Bu Selena'daki bir şarkıydı. Kuzey söylemişti.
Evet açıklama gerek yok. At onun üstüne. Evet arkadaşlar. Duydum ki bensiz yaralı gibisin. Ne ağlar ne gülersin. Bir ölü gibisin.
Kanadı kırılmış kuşlar gibisin. Beni bırakıp gittin. Böylece gidersin.
Arkadaşlar kardeşim bunu bildi. O yüzden onu şu anda 3 artsa benim de 3 artım var. Şimdi 4. tura geçiyoruz.
Sen okuyacaksın.
Hayır, sen okuyacaksın.
Aa, ben şimdi okudum ya.
Sen şarkıyı devam ettirdin.
Ha.
Hadi sen okuyorsun. Çünkü arkadaşlar bak, kardeşim yoksa 5 tane şey olacak. Benim 4. turumdayım sırada.
Tamam. Kız sana hayran olsunlar. Öpüp de başlarına koysunlar. Yemeyip sabaha bıraksınlar.
Kız seni kendime yollarına paspas olsunlar. Kız seni kendime yapsam mı? Alıp da koynuma soksam mı? Evet arkadaşlar, bu arada kağıtlara bir şey göstereceğim. Gerçekten şarkının tümü yazmıyor. Sadece yemeği sabah bıraksınlar kısmı yazıyor. Bakın bıraksınlar. Yani tümü yazmıyor gerçekten.
Evet, gelmiyor. Bu arada saat şu anda.
Şöyle bakmaya çalıştığımda kopya çektiğimi sanmayın.
Şu an
Saat 6 olmak üzere, babamız gelecek, o yüzden hemen bu videoyu bitirmemiz lazım. Belki senin şarkı okumanın yarım kalırsa arkadaşlar yarın kardeşimin devamı ya da kardeşimin videosu gelebilir. İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın.
Attığım her adımdasın, sol yanımsın.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sen de yere düşürdün.
Allah, yere düşürdüm.
Dur ben vereyim arkadaşlar.
Abi sen alır mısın? Ben eğilim. Çünkü ben arkadaşlar gördüğünüz gibi ben böyle bir sandalyedeyim.
Al.
Ablam da böyle bir sandalyede.
Al.
Ben dönen bir sandalyedeyim.
Evet hadi.
Olmaz olmaz sensiz yarim, kader azabından beter halim.
Acılar bütün derdim, sensiz bir dünyayı neyleyim. Gözlerimi kapadım, çizdim seni kalbime açmam da açmam nafile.
Yeter.
Bu kadar. Olmaz olmaz kısmını iki kere diyoruz, bir kere diyoruz bu videoda. Evet, şimdi ben şarkımı okuyorum. Bakalım kardeşim devamını getirebilecek mi?
Bakalım.
Şu anda 1-0 geride gidiyorsun. Bir dakika, bana artı veriyoruz arkadaşlar. Hepsini ben vererek gidiyorum. Kardeşim bir tane eksisi var. Yelili, yelila, vis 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 vis, çikiyenta, ugelu, lilela, zigiri figele.
Ugeli bigoma.
Devam etti.
Bilmiyorum ki ama ben bunu o kadar
Şehveti, vatirilfu, nikani. Öyle bir şey arkadaşlar. Kardeşimin ikinci eksisi. Bir sözcük diyerek olur mu? En azından benim söylediğim kadarını söyleseydin kabul ederdik belki de.
ya bir şey diyeceğim.
Hı. Evet arkadaşlar, kardeşim kendine tokatını attı. Tokat atmayacaksın Dofak. Ben sana cezamı verdim mi? Bu defalık yanaklarını böyle iyice sıkabildiğin kadar ben sıkacağım. Ben sıkacağım.
Ben.
Çok sıkmayacağım ama.
Aa!
Ay, çok mu acıdı? Ama burada sıkmadım ki arkadaşlar. Oo.
Şimdi sıra bende.
Arkadaşlar bu arada bu videoyu kardeşim dövüyorum ya da işte duygularım sanmayın. Sadece kardeşimin yanaklarını ceza olarak birazcık sıktım ama çok değil arkadaşlar.
Şimdi sıra bende.
Hadi bakalım.
Kork benden, kork.
Evet şöyle. Güzelli gördüm gözleri uzaktan uzaktan.
Haberim yoktu benim böyle bir tuzaktan. <laughs> Yine bildim arkadaşlar. Şimdi kendime yine artı koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşime son bende olan şarkımı okuyorum. Böyle. Ben bir de hayallerim bindik bir gemiye, kaptansa ben yine.
Dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere, içim acıdı yine. Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin, sen nasıl birisin? Gözlerim körelmişti beni, nasıl sevdim seni, yıkıp da gittin beni. Bu kadar yeterli bence.
Evet hadi. Sen de oku arkadaşlar. Son kardeşimin kağıdı. Kardeşimden bir artı geliyor. Hem de bayağı bir uzun şarkı söyledi.
Vah vah hanimiş benim koca bebeğim. Uyusun da büyüsün, adam olsun göreyim.
Ben bu şarkıyı çok iyi biliyorum. İstediğin her şey. Ben söylüyorum. Ayağın gelmez, ağlamayan bebeğe kimse mama vermez. Bana da bir artı. Ve arkadaşlar kardeşimin şarkılarını geçiyoruz.
Abi dursana.
Arkadaşlar bu arada bu bizim son zamanlarda, yani bu benim ilk kanalımda en şey videom olacak galiba, en uzun. Neyse bay bay. Yani bay bay değil. Nasıl olsa zaten arkadaşlar artık okul bitti. Telefon çok ihtiyacım olmuyor. O yüzden sıkıntı değil. Bay. Neyse bir durduruyorum. Evet arkadaşlar.
Zarfından çıkanlar. Benim zarfım böyle.
Az önceki turda kazanan 1, 2, 3, 4, 5, 6'yım ben. 1, 2, 3, 4, 4 artı 2 eksisi olan Melike ile ben birinciyim. Şimdi arkadaşlar bu kardeş benim yarımlarını yazdığım şarkılarda buralarda tümleri var. Şimdi bu tüm şarkıları da okuyacağız 6 tane seçip yine. Bir tane eksik olduğu için bir tanesini arkadaşlar ikimiz beraber okuyacağız. Bir tanesini şöyle ortaya doğru koyalım.
Yok eksik değil.
Bir yap bakalım neyse. Evet 1
1 1
2 2
2'yi ben seçiyorum abi. Ben seçiyorum.
3 4
3 4
5
5
6
6
7.
7.
Evet arkadaşlar şimdi ilk kardeşim okuyacak.
Okuyorum, başlıyorum. Beraber okuyoruz sonra. Yelili yelila
Mis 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 tikiyenta ugelu lilela siguru figule bigama şehbeti vatirifu. Bu kadar.
Ben de elimde tutayım.
Evet.
Ne yapıyorsun abla?
Şunu koyuyorum arkadaşlar.
Niye makas aldın eline?
Hı.
Yağla.
Evet arkadaşlar, bir durdurayım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet. Şimdi ben okuyorum bir tane şarkı, yani beraber okuyoruz. Koydun mu ötekini?
Evet.
Senin okudun. Evet hadi okuyoruz. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak. Kedi geliyor, köpek geliyor tıp. Kolları bağla şıp.
Evet. Ver.
Al.
Ver, şimdi ben okuyorum.
Evet. Belki şuraya ayı da sonra koyarsın. Neyse hadi.
Evet, okuyorum. Olamaz olamaz sensiz
Yarim kabir azabından beter halim acılar. Bütün derdim sensiz bir dünyayı neyleyim. Gözlerimi kapadım, çizdim seni, kalbimi açmam nafile. Şimdi sıra benim kağıtlarımdan yapacağız. Açıyorum arkadaşlar. Ben bir de hayallerim, bindik bir gemiye. Kaptansa ben yine. Almışım o eski günlere, söylenen sözlere, içim acıdı yine. Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin? Sen nasıl birisin? Gözlerim körelmişti benim, nasıl sevdim seni, yıkıp da gittin beni. Evet, şimdi sıra kardeşimin kağıdında. Evet. Şu makası koyalım. Evet.
Kız sana hayran
olsunlar, öpüp de başlarına koysunlar.
Yemeği
sabaha bıraksınlar. Kız seni kendi olsunlar. Kız seni kendime yapsam mı? Öpüp de koynuma soksam mı? Evet arkadaşlar, sıra benim kağıdımda. Kardeşim okudukça biz zarfa koyuyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben açtım, kardeşimin koymasını bekliyorum. Bu arada bana Follow Me çıktı Ece Seçkin'den. Follow me, follow me, aşk benle burada. Şeker mi şeker, tadı var dudaklarında. Follow me, follow me, aşk nerede burada? Şekermiş şeker. Aşk şarkısının devamını bilmiyorum. Bu videodan sonra araştıracağım oradaki aşk nerede burada dediğimde. Evet doğru.
Hadi o zaman.
Ben kaybetmeyi sevmem. Az önce bunu kim devam ettirmişti? Ben mi?
Ben.
Sen devam ettirmiştin.
Ben kaybetmeyi sevmem. Seversem alırım bilirsin. Bir tutam sarı saç için dünyayı yakarım bilirsin. Evet arkadaşlar, şimdi sıra benim kağıdımda.
Bunu zarfa koyuyorum ben. Ablamın okuduğu buydu.
Evet hadi. Duydum ki bensiz yaralı gibisin. Ne ağlar ne gülersin. Bir ölü gibisin. Kanadı kırılmış kuşlar gibisin. Beni bırakıp gittin. Böylece gidersin.
Ben. Hangi seçsem ben o piti piti yapacağım arkadaşlar. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik, dik dik dik, mum diktik, anne çorabı dik, son dersimiz matematik.
Bu çıktı arkadaşlar. Şimdi evet, oku bakalım.
Hazır mısın? Karpuz
adam şip şap şop. Hazırım orada. Uzun lü lü lü. Saçları rüzgar vu vu vu. Yönü davul güm güm güm. Bize güler ha ha ha. Karpuz adam gitti vah vah vah. Ben hangisini seçsem arkadaşlar? Ben bunu seçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi açıyorum. Ve iyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın, attığım her adımdasın, sol yanımsın.
Şimdi ben bir kedi varmış onu söyleyeceğim. Karar veremiyorum. Bir kedi varmış, 100'e kadar sayarmış. Sıfırını 60, 10 kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bu çıktı.
Bir dahakine zaten yapabileceğim bir şey yok çünkü.
Evet.
Ne kaldı? Babamız geldi.
Hadi belki 20 dakikalık oldu video zaten.
Neyse.
O neymiş? Aa, içinden, kağıdın içinden bir şey düşmüş arkadaşlar.
Güzeldi gördüm gözleri.
Uzaktan uzaktan haberim yoktu benim böyle bir tuzaktan.
Geçtim
günahını aldım sabahlara kadar. Onu devam edeceğiz mutlaka arkadaşım. Ben bildiğim için söylemek istiyorum. Ben de bu kağıdı aldım. Vah vah hanimiş benim koca bebeğim. Uyusun da büyüsün, adam olsun görelim. İstediğin her şey ayağına gelmez. Ağlamayan bebeğe kimse mama vermez. Na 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 na. Bir su içeyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi sıra bende.
Evet. Hem de soru sormuyoruz, bu okuyoruz sadece.
Affet bu gece ölmek istedim.
Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim.
Öyle bir şey yazmıyordu orada.
Yazmıyorum, ben söyledim sadece. Evet arkadaşlar, son benim de şarkım kaldı. Şimdi bunu da okuyacağım. Okuyacağız. Kaynana aç kulağını iyi dinle beni. Takı isterim. Düğün isterim. Villa isterim. Balayı isterim. Eğer bunlar olmazsa söyle oğluna unutun beni. Unutun bizi. Evet arkadaşlar, böyle bir videonun daha sonuna geldik. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bir arada bilmiyorum işte. Neyse arkadaşlar, böyle videoların devamı.
Arkadaşlar, ben bu şeyi size sormak istiyorum.
Neyse, okuduk hepsini. Neyse arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Like atmayı, abone olmayı tekrardan unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum. Like atmayı, abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.